Herkese merhaba. Bugün insan bedeninin ve zihninin sınırlarını zorlayan bir soruya yanıt arayacağız. Eğer yüz gün boyunca aç kalırsak ne olur? Vücudumuz inanılmaz bir hayatta kalma makinesi olsa da, bu dayanıklılığın bir sınırı var. Peki, yiyeceksiz geçen yüz gün boyunca fiziksel ve psikolojik olarak nelerle karşılaşırız? Bu videoda, açlığın bedenimize ve ruh halimize etkilerini, bilimsel deneyler ve gerçek hikayelerle derinlemesine inceleyeceğiz. Hazırsanız, bu zorlu yolculuğa başlıyoruz. Açlık, beyindeki hipotalamus bölgesinin enerji eksikliğini algılamasıyla başlar. Grelin hormonu salgılanır ve midenizden gelen o tanıdık, karnım acıktı, sinyali beyninize ulaşır. İlk birkaç saat, bu his sadece bir rahatsızlık gibi gelebilir. Ancak yiyecek alımı olmazsa, bu sinyal bir alarm ziline dönüşür. bin dokuz yüz kırk dörtte yapılan ünlü Minnesota açlık deneyi, bu süreci çarpıcı bir şekilde gözler önüne seriyor. otuz altı gönüllü, altı ay boyunca kalori alımları yarıya indirilerek açlık koşulları altında izlendi. İlk günlerde katılımcılar, sürekli yemek düşünmeye başladıklarını ve rüyalarında bile yiyecek gördüklerini bildirdi. Psikolojik olarak, açlık hissi obsesif bir hale geldi, sohbetler yemek tariflerine, hayaller ise ziyafetlere dönüştü. Bu, açlığın sadece fiziksel değil, zihinsel bir baskı yarattığının ilk kanıtıydı. İlk yirmi dört saat, vücut karaciğerde ve kaslarda depolanan glikojeni kullanır. Bu, yaklaşık iki bin kalorilik bir enerji kaynağıdır ve birkaç gün idare edebilir. Glikoz tükenince, vücut ketozise girer, yağ dokuları parçalanarak ketonlar üretilir ve beyin bu yeni yakıtı kullanmaya başlar. Ancak bu geçiş, bedensel ve zihinsel bir kaosa yol açar. Minnesota deneyinde, ilk haftadan sonra katılımcılar halsizlik, baş dönmesi ve konsantrasyon kaybı bildirdi. Psikolojik olarak ise, sinirlilik ve anksiyete baş gösterdi. Beyin, glikoz eksikliğinden dolayı, sisli bir hale geldi, basit matematik problemleri bile çözmek zorlaştı. Bu durum, açlığın sadece fiziksel değil, bilişsel işlevleri de vurduğunu gösteriyor. Kendi hayatınızı düşünün, bir gün yemek yemediğinizde bile huysuzlaşmıyor musunuz? Şimdi bunu bir haftaya yayın. İkinci haftada, yağ yakımı hızlanırken kas dokusu da enerji için kullanılmaya başlanır. Vücut, hayatta kalmak adına kendi proteinlerini parçalar, bu da kas kütlesinde ciddi bir azalmaya yol açar. Minnesota deneyinde, katılımcıların kas kütleleri ölçülebilir şekilde azaldı ve fiziksel zayıflık günlük işleri yapmalarını imkansız hale getirdi. Psikolojik olarak ise tablo karanlıklaşır. Deneydeki gönüllüler, depresyon ve apati belirtileri göstermeye başladı. Bir katılımcı, kendimi bir hayalet gibi hissediyorum, neşe diye bir şey kalmadı, diye yazmıştı günlüğüne. Açlık, serotonin ve dopamin gibi mutluluk hormonlarının üretimini bozar. Beyin, enerji tasarrufu için duygusal tepkileri kısıtlar, bu da derin bir umutsuzluk ve yalnızlık hissine yol açar. İkinci haftanın sonunda, bazıları yemekle ilgili takıntılı ritüeller geliştirdi, boş tabaklara bakarak saatler geçirdiler. Üçüncü haftaya gelindiğinde, yağ rezervleri azalmaya başlar ve vücut, organları destekleyen proteinleri kullanır. Kalp, karaciğer ve böbrekler gibi hayati organlar bu süreçte zorlanır. Kan basıncı düşer, nabız yavaşlar ve bağışıklık sistemi zayıflar. bin dokuz yüz seksen birde İrlanda'daki H-Blok açlık grevleri sırasında, Bob Sands gibi mahkumlar bu aşamada enfeksiyonlara yenik düştü, çünkü vücutları mikroplarla savaşacak antikorları üretemiyordu.
Psikolojik olarak, bu evrede gerçeklikten kopuş başlar. Minnesota deneyinde, bazı gönüllüler halüsinasyonlar gördüğünü bildirdi, birçoğu yemek kokuları algıladı ya da masada olmayan yiyecekleri gördü. Açlık, beynin prefrontal korteksini, mantıklı düşünme merkezi, devre dışı bırakır ve ilkel hayatta kalma dürtüleri ön plana çıkar. Bu, zihnin kendi kendine hayali bir dünya yaratarak açlığı unutturmaya çalıştığının bir göstergesidir. Bir ayın sonunda, yağ depoları büyük ölçüde tükenir ve kas kaybı kritik bir seviyeye ulaşır. Vücut, hayatta kalmak için son çare olarak organ dokularını parçalamaya başlar. Kalp kası zayıflar, ritim bozuklukları ortaya çıkar ve ölüm riski hızla artar. H-blok grevlerinde, mahkumların çoğu elli ila yetmiş gün arasında hayatını kaybetti. Bu, su içmeye devam etseler bile açlığın yıkıcı gücünü kanıtlıyor. Psikolojik çöküş ise tam anlamıyla korkutucu bir boyuta ulaşır. Minnesota deneyinde, bazı katılımcılar deneyin sonlarına doğru tamamen içine kapandı, konuşmayı bıraktılar ve çevrelerine tepkisiz hale geldiler. Açlık, beynin limbik sistemini, duyguları kontrol eden bölge, harap eder ve kişiyi bir duygu zombisi ne dönüştürür. Gerçek vakalarda, uzun süreli açlık yaşayanlar ya aşırı agresif ya da tamamen tepkisiz hale geldi. Bu, zihnin hayatta kalma ile çıldırma arasındaki ince çizgide dans ettiğini gösteriyor. Peki, yüz gün aç kalmak mümkün mü? Bilimsel olarak, bu süre bireyin başlangıçtaki yağ rezervlerine, kas kütlesine ve su alımına bağlı. Ortalama bir insan, yiyeceksiz ancak su ile altmış ila yetmiş gün dayanabilir, yüz gün ise yalnızca çok kilolu bireyler için teorik olarak mümkün. Ancak bu süreçte beden ve zihin öyle bir yıkıma uğrar ki, hayatta kalmak kelimesi anlamını yitirir. Psikolojik olarak, yüz günün sonunda kişi tanınmaz hale gelebilir. Minnesota deneyinde, katılımcılar normale dönmek için aylarca terapi aldı, bazıları yemekle ilişkilerinde kalıcı takıntılar geliştirdi. Açlık, sadece bedeni değil, ruhu da yok eden bir sınavdır. Bu videoda, yüz gün aç kalmanın bedenimize ve zihnimize neler yapabileceğini, bilimsel deneyler ve gerçek hikayelerle inceledik. Vücudumuz inanılmaz derecede dayanıklı ama aynı zamanda kırılgan. Sağlıklı bir yaşam için dengeli beslenmek, egzersiz yapmak ve zihnimizi korumak şart. Videomuzu beğendiyseniz, kanalımıza abone olmayı ve düşüncelerinizi yorumlarda paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.